Arkadaşlar herkese merhaba. Yarınki Ankara yarışlarının tahminlerini vereceğim. En son İstanbul'u vermiştik. Perşembe günü galiba. Yani altılı yakaladık ama çok bir para vermedi. İstediğimiz sonuçları alamadık. Bizim yakaladığımız altılı az bir para verdi. Yakalayamadığımız ise 8.000 lira güzel bir para verdi. 5'te kaldık. Tekimiz Erciyes Fırtınası'ndan yatmıştık orada da. Evet, yarınki Ankara yarışlarına gelelim. Güzel bir program var. Umarım başarılı olacağız. 5 numara Dilafet ilk ayakta, ilk koşuda benim bankom. Büyük ihtimalle bu atları geçer diye düşünüyorum. Arası olsa da idman da çok iyi görünüyordu. Hazır görünüyor. Yani yarın yarış belli bir tempoya girecektir. Düzlükteki ataklarıyla bu rakipleri geçmesini bekliyorum. Fazla da laf uzatmaya gerek yok. Benim bankomdur 5 numara Dilafet. Günün ikinci koşusunda 2 numara Biber'e ve dikkat edin. Bir start çekmiş, önlerde konumlanacak ve düzlükteki sprintiyle bu yarışı lehine çevirebilir. Benim en şanslı gördüğüm at 3 numara Power Soul. Kesinlikle bir kum atı olduğunu düşünüyorum. Çok iyi bir idmanı da çok iyi gördüm. İyi koşacaktır. 1 numara Agent Taş da yetiştirebilirse 3. atım 2-3-1. Günün 3. koşusunda 8 numara Eparven bu yarışı kazanabilir. Çıktığı gibi de kazanabilir. 2 de gidip kazanabilir. Acaba bu 11 numara Saruca koşacak mı? Aykut Kılıç en son 2015'te at binmiş. Koşacak mı yoksa rapor alıp yerine başka bir apranti mi binecek? Yani o koşsa da koşmasa da ben 8 numara Eparven'in kazanabileceğini düşünüyorum. Benim küçük kuponlara banko olarak öneriyorum ama geniş oynayan arkadaşlar son yarışını beğendiğim iki atın arasında biraz böyle sanki kendini kasmış gibi gördüğüm 7 numara Elif Nurgül yarın dışarıdan gelirse daha etkili olur kanaatindeyim. Ya da en iç kulvardan gelirse, yani atların arasında kalmazsa daha etkili olur kanaatindeyim. 3 numara Dünya Kralı ve Dilbağ deneyen 2 numara Durukan da sürprizde yazılabilir. 8, 7, 3, 2. Günün 4. koşusunda kim gelse şaşırmayacağım turdan bir yarış, çünkü her hafta bir at birini geçiyor. İlk şanslı atım 4 numara Yağız Bey oldukça formda. 9 Başkasap yine çok formda ve kilosu çok uygun. 6 Sapadere, mesafe biraz daha uzun olsaydı daha net konuşabilirdim Sapadere'ye. 5 Jetemo ve 8 Büyükkale yetiştirebilirse 4, 9, 6, 5, 8. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 4 numara Birol Bey çok iyi koşmaya başladı. Yine iyi koşacaktır. Müslüm'le uyumlu bu at. İlk rakibi 5 Hunting, 3 Yunomoneta son 1-2 yarıştır. Bayağı sert gruplarda koştu. Bu kez daha uygun bir grup yakalamış. Ve 6 numara Onyekuru her ne kadar çimde daha önce kazanmamış olsa da bu kez kazanabilir. 51 kilosuyla uygun bir siklet yakalamış. 4, 5, 3, 6. Geldik günün en önemli koşusu Cumhurbaşkanlığı koşusu. Pardon, bir de Cumhuriyet koşusu daha da önemli. Bu arada herkesin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar.
Evet, Cumhurbaşkanlığı koşusuna geldiğimizde bence sürprize müsait bir yarış. Benim dikkatini çekmek istediğim at 6 numaralı Age of Fire. Bu ata dikkat edin. Yarın çok iyi koşacak bence. Yani son yarış çok iyiydi. Ondan önceki Ankara koşusunda da yani Final Dance'e fedai koştu. Maximus Boy'u bitirmek için koştu. Ona rağmen 70 saliseyle yarışı kaybetti. Yarın kendine koşacak çünkü öyle bir kaçak atlardan rakip yok. Yani önde gidip yarışı bitirebilecek bir at yok. Golden Ruler ve Luminescence o tempoyu belirleyecek atlar. O yüzden Age of Fire 3-4 gidip kendine koşacak ve bence çok iyi koşacak. Dikkat edin. Bakın yarın sıralamada geride kalır bu at. Bence çok etkili olacak. Yani hayal mayal demeyin. Her at her atı geçer arkadaşlar. 6 numara Age of Fire yarışın en şanslı atı. İlk rakip 7 numara Final Dance. Gizli ekürüsü. O da iyi koşacaktır. Kapalı gözlük Dilbağ'ına döndükten sonra 2'de 2 yaptı. Etkili bir yarış bekliyorum. 8 Go Hero. Son yarışta Final Dance'ı avladı dedim ama sonlarda dayanamadı. Hayatının 4. yarışıydı. Bence çok iyi bir yarış yapacak. Aslında ufacık tefecik de bir atı, Arap atına benziyor yani. Ama maşallah yani yürekli ciğerli bir at. İyi koşacaktır. Bir Burgaz, anlatmaya gerek yok onu. 9 Zalabey, o da bir yarış gördü. Bu yarış hedeflemiş olabilir. Ve 4 Vincitore, o da geçen 7 gün önce Ankara'da Grup 1'de koştu kumda. Ama asıl hedefleri bu yarış bence. 6, 7, 8, 1, 9, 4, 6 numara Age of Fire'a dikkat diyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde yani formsuz rakiplerinden Kıyıcı hariç formsuz ya da başka pistlerde daha iyi olan formda olup başka pistlerde daha başarılı olan atları yakalayan genç at 15 numara Deniz Efe, büyük bir aksilik olmasa bu yarışı ya çıktığı gibi bitirip kazanacak ya da 2-3 gidip düzlüğe doğru hamlesini yapıp kazanacaktır. At çok formda. Ahmet Çelik'in acele etmemesi gerekiyor. Yani oğlum Serkan yarın intihar edebilir. Yani ekürüsü için tempoyu çok yükseklere çıkarabilir. Bekleyecek yani, sabredecek. Zafer Meydanı da öyle. Bekleyecek yani. Ahmet Çelik'in burada yapması gereken şey 2-3 gidip düzlüğü beklemek. Bu at geriden gelerek de kazandı yani sonuçta Ankara'da. O geçtiği yarıştaki at da zaten sakatlandı. Ben onu banko vermiştim en son Hatay koşusunda. Fakat yarışta sakatlandı. O hangi yarıştı? Şu yarıştı. Evet, Derya Ateşi'nin olduğu yarış. Yani dediğim gibi yani bence kazanması normal sonuç. Zaten son yıllarda bu yarışı hep üçlüler kazanıyor. Deniz Efe benim bankomdur. 8. koşuya geldiğimizde zor bir yarış. 7 at vereceğim. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 12. Arap Çelik, Can Caner, 6 Katıoğlu, 8 Nasuh, 9 Potoğlu, 10 Rakayrın, 12 Yasizi.
Fakat burada bahsetmek istediğim bir şey var. Arap Çelik İstanbul'da 1600 çimde koştuğunda Saadettin Boyraz'ı galiba son anda kaybetti. İkinci kalmıştı. Bugün yani yarın bu atı önde fazla rahatsız edecek at görünmüyor. İstediği tempoyu kurarsa bu at geride kaldığı zaman gelemiyor. Ama önde giderse de durmuyor. O yüzden ters bir yarış yapabilir. Dikkat edin. Yarın sıralamada bence geri çıkar. 2 numara Arap Çelik. Biliyorsunuz ben bültenlere bakmadan tahmin yapıyorum. O yüzden Arap Çelik sıralamada geri çıkar, ona dikkat edin. Zaten 6'da 2 tane at gelse 6'da para veriyor arkadaşlar. Yani düşünsenize yarın Age of Fire'la Arap Çelik gelse 6'da yine bir sürü paraya gider. Son ayağa geldiğimizde ise 2 numaralı Kuzey Efe son yarışında da şart 5 yarışta bile herkes övdü, anlattı. 2 yarış gördü, meydana geldi. Kazanması normal sonuç gibi görünüyor. Ama ben bu 4 numaralı Ulusaba'yı da yazacağım. Bir start çekmiş. Ercan Çankaya'nın tam ona uygun bir at. Onun kantarması uygun bir at. Teşvik isteyen, sürekli böyle atı teşvik isteyen bir at. Birden çıkıyor. Önde vakitle makitle fazla boğuşmazsa, liderliği alıp giderse, avans alabilirse Karataş bazen kendine çok fazla güvenip fazla beklediği yarışlar oluyor. Öyle bir şey olursa da Ulusaba neden bitirmesin diyorum. 2-4. Hani bu arada Karataş'ı eleştirmek için söylemiyorum. Bazı yarışlarda da santim santim biniyor. Yani onu da bu böylesine değerli bir jokeyi eleştirmek için söylemedim. Hani bazen çok güveniyor altındaki ata. Çok bekliyor ama çok büyük jokey yani. Evet arkadaşlar, YouTube'da abonemiz değilseniz abone olun lütfen. Mesajlar ve yorumlar için hepinize teşekkür ediyorum. Ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız 0545 625 50 93 0545 625 50 93. Sevgiler, saygılar, hayırlı akşamlar, hoşça kalın.